Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir modelle daha beraberiz. Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İki şişle bir de konuşabilsem çok güzel bir model anlatımı yapacağım size. Yaprak gibi açılıp kapanan ve ajurlu bir model olacak bu. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu da basarsanız ve aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan haberdar olursunuz. Kanallara abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi model için gerekli olan ilmek miktarı 10 ve onun katları artı 3 ilmekle başlıyoruz. Yani öreceğiniz ürün neyse 10 ve 10'un katlarından ilmeklerin oluşmasına dikkat etmek gerekiyor ve artı 3 ilmek ilave etmek gerekiyor. 2 modellik ilmek attım ben burada. Haroşa ördüm başlangıçta. Siz lastik ya da haroşa ne yapacaksanız onun hazırlığını yaptıktan sonra bir sıra ters örgü örerek modeli kurmaya hazır hale örneğinizi getirmeniz lazım örgünüzü. Ben de bir sıra ters ördüm ve şimdi modeli beraber yapalım. Düz taraftan modeli kuracağız. Ters taraftan bir sıra ters geçtim. Hazırız. Kenar ilmeği örmeden alıyoruz. 3 tane düz. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir doladık, bir düz, bir doladık. Sıradaki 2 ilmeği sola doğru kesiyoruz. 5 tane düz. Bu iki örnek arasında. Sonra 2 ilmeği sağa doğru kesiyoruz. İkinci modeldeyiz. Bir doladık, bir düz, bir doladık. 2 ilmeği sola doğru keseceğiz. Birincinin yönünü değiştirirsek sola doğru giden çizgimiz güzel görünür. İkisini birlikte sola doğru kestik. 3 tane düz ilmek. Başladığımız gibi bitti ilmeklerimiz ve kenar ilmeğimizi de ördük. Şimdi ters sıradayız. İkinci sıra. Bu sırada tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Tüm ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak ördük. Geldik ön sıraya. Üçüncü sıramızdayız. Kenar ilmeği örmeden aldık. 2 tane düz. Bu ilmeği sağa doğru kaydıracağız. Hemen ikisini birlikte sağa doğru düz. Bir tane doladık. 3 tane düz. Bir tane doladık. Birincinin yönünü değiştirelim. Hemen ikisini birlikte sola kesim yapıyoruz. Arada 3 tane düz. İkisini birlikte sağ kesim. İkinci örnekteyiz. Bir tane doladık. 3 tane düz. Bir tane doladık. Sola kesim. Ve 2 tane düz. Sıramız bitti. İki model yan yana kurmak istememin sebebi şuradaki iki modelin ortasından nasıl yürüdüğünü göreceğiz. Zaten buradakinin tekrarını yapacağız. Daha geniş bir alanda modeli kurduğumuz zaman. Arka sıradayız. Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet. 4 sırayı geride bıraktık. Geldik bir sonraki sıra. Yine ilmekleri sağa doğru kaydıracağız. Bir düz. İkisini birlikte sağ kesim. Bir doladık. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. Bir doladık. Yönünü değiştirip ikisini birlikte sola kesiyoruz. Bir tane düz. İkisini birlikte sağa kesiyoruz. Bir tane doladık. İkinci modeldeyiz. 2, 3, 4, 5 tane düz. Bir tane doladık. Yönünü değiştirelim birincinin. İkisini birlikte sola kesiyoruz. Bir tane düz ve kenar ilmeğimiz.
Arka sırada yine tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, tüm ilmekleri ters olarak örelim. Evet. Model şöyle bir V'ler görüntüsü aldı. Şimdi şekillenecek biraz daha. Kenar ilmekten sonra 3 tane düz. Sonraki iki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir doladık, bir düz. Bir doladık. Sonraki iki ilmeği de yine sağa doğru kesiyoruz. 2 tane düz. Bir örnek bitirdik. Şu geçişte kaldı. Bunu ters olarak öreceğiz bu sırada. Sonra yine 2 düz, sağ kesim, bir doladık, bir düz, bir doladık, sağ kesim, 3 tane düz. Burası son olduğu için 3 tane düz. 3 düzle başlamıştık yine. Ve kenar ilmeğimiz. Şimdi bu sırada da tüm ilmekleri ters öreceğiz. Yalnız ortadaki ters ördüğümüzü düz olarak öreceğiz. Burada kendini gösteriyor. En ortadaki ilmek düz olarak öreceğiz. Diğerleri ters. Geldik bir sonraki sıraya. Kenar ilmekten sonra 3 tane düz. Bir önceki düz sırayla aynı. 2 ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir tane doladık, bir tane düz. Bir tane doladık. 2 ilmeği yine sağa doğru kesiyoruz. 2 tane düz. Bir tane ters.
İkinci modele geçtik. 2 tane düz, 2 ilmek sağa doğru birlikte düz, bir doladık, bir düz, bir doladık, yine 2 ilmek sağa doğru birlikte düz, 2 tane düz, 3 tane düz, burası kenar pardon, ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada yine hepsini düz, ters öreceğiz. Yalnız ortadaki ilmeği düz olarak öreceğiz. Bu kendini gösteriyor. İlmekleri gördüğümüz gibi kenara geçelim. Geldik ön sıraya. Yine bir önceki ön sırayla aynı örüyoruz bunu da. 3 tane düz, ikisi birlikte sağa doğru kesim yapıyoruz düz. Bir doladık, bir düz, bir doladık, ikisi birlikte sağa doğru düz. 2 tane düz, bir tane ters, 2 tane düz, ikisi birlikte sağ kesim, bir doladık, bir düz, bir doladık, ikisi birlikte sağ kesim, 3 tane düz, burası kenar ve bir tane kenar ilmeğimiz. Modelin yarısı için son sırayı geçiyoruz. Tüm sırayı ters geçeceğiz burada, ortadaki dahil. Tüm sıradaki ilmekleri ters olarak örüyoruz. Şöyle bir bakalım. Şimdi bu tam 12 sıra geçtik ve modelin yarısı. Bunu kapatırken burayı açacağız. Modelin diğer yarısını da yapacağız birazdan. Evet, ön sırada kenar ilmekten sonra bir düz örüyoruz. Bir kere dolayıp sola kesim yapacağız. Sola yaptığımız kesimlerde birincinin yönünü değiştiriyorduk. İkisini birden düz örüyoruz. 5 tane düz.
Şimdi burada model burada kapatırken burada ortada açacağız. İki model kapanacak. Sağdan soldan ortada bir model açılacak. 5 tane düz ördükten sonra sağ kesim yapıyoruz. Bir doladık. Bir düz. Bir doladık. Sola kesim. 1 2 3 4 5 tane düz. Sağ kesim yaptık. Bir doladık ve bir düz. Sıramızı bitirdik. Arka sıranın tamamını ters olarak öreceğiz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örelim. Geldik ön sıraya. Buralarda yarım model kaldı. Birisi sola giderken birisi sağa doğru bakacak. Şimdi geldik ön sırada. Kenar ilmekten sonra iki tane düz. Bir tane doladık. Sola kesim yapıyoruz. 3 tane düz. Sağ kesim. Bir tane doladık, 3 tane düz. Bir tane doladık, sola kesim. 3 tane düz. Sağ kesim. Bir tane doladık, 2 tane düz. Ve kenar ilmeğimiz. Evet, bunlar kapanıyor, burası açılıyor. Şimdi arka sırada yine ilmeklerin tamamını ters olarak örüyoruz. Tümünü ters olarak örelim. Yine ön sıradayız. Kenar ilmekten sonra 3 tane düz. Bir doladık, sola kesim yapıyoruz.
Bir düz, sağ kesim. Zaten kendini gösteriyor kesilecek noktalar. Bir doladık, 5 tane düz. Tekrar doladık, sola kesim, bir düz, sağ kesim, bir doladık, 3 tane düz ve kenar ilmeğimiz. Güzel bir model. Umarım siz de beğenerek ve keyifle yaparsınız. Şimdi arka sırada yine tamamını ters olarak örelim. Evet, tüm ilmekleri ters olarak örüp gelelim. Geldik ön sıraya. Kenar ilmekten sonra bir düz örüyoruz. Bir kere doluyoruz. Sağ kesim yapıyoruz. Şurada yaptığımızın yarısı. Burada yapmıştık onu. Sonra iki düz. Şu orta ilmeği ters olarak örüyoruz. Şurada yaptığımızın aynısı. Kaydırmış olduk. İki düz. Bir doladık. Pardon, sağ kesim önce. Bir doladık, bir düz. Bir doladık, tekrar sağ kesim. İki düz. Yine ortadaki ilmekteyiz. Bunu ters öreceğiz. İki tane düz. Sağ kesim. Bir doladık, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Geldik arka sıraya. Arka sırada tamamını ters olarak öreceğiz. Yalnız o ortadaki bir tane ters ördüğümüzü düz olarak öreceğiz burada. Şurada kendini gösteriyor. Diğerlerini ters.
Şurada yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyoruz şimdi. Ve şuralarda yarısını yapıyoruz. Yine geldik ön yüze ve bir önceki sırayla burada 3 kez aynı şeyi yapmıştık. Bir önceki sırayla aynısını yapacağız. Bir düz, bir doladık, sağ kesim. 2 düz, bir ters, 2 düz, sağ kesim, bir doladık, bir düz, bir doladık, tekrar sağ kesim, 2 düz, bir ters, 2 düz, sağ kesim, bir doladık, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada yine şunları düz, diğerlerini ters olarak öreceğiz. Evet, bu şekilde sırayı geçip gelelim. Geldik yine ön sıraya. Bir kez daha bir önceki sırayı tekrar edelim. Bir düz, bir doladık. Sağ kesim, 2 düz, bir ters, 2 düz, sağ kesim, bir doladık, bir düz, bir doladık, tekrar sağ kesim, 2 düz, bir ters, 2 düz, sağ kesim, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Arka sırada tamamını ters olarak öreceğiz bu sırada. O düz gördüklerimizi de ters olarak örüyoruz.
Evet. Geldik ön tarafa. Şöyle bir baktığımız zaman modelimizi bitirmiş oluyoruz. Toplam 24 sıra geçtik. 12 sıra buraya kadar ve sonrasında da 12 sıra modeli kaydırdık. Şimdi bu 24 sıranın birinci sırasından başlayarak tekrar edeceğiz 24 sırayı sürekli. Bugünlük bu kadar. Ajurlu modelleri ben gerçekten seviyormuşum. Bu da güzel, benim sevdiğim bir model oldu. Umarım siz de beğenerek ve keyifli yaparsınız. Bir başka modelde, başka bir videoda buluşabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.